Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel. Bu videomuzda size çikolata kisti tedavisinden bahsetmeye çalışacağım. Çikolata kistinin aslında tedavisi ilaçla ya da cerrahi olarak yapılabilmektedir. İlaç tedavisi dediğimiz zaman genellikle hormonal ilaçları kastediyoruz. Bunlar doğum kontrol hapı ve benzeri ilaçlar olabildiği gibi yalnızca progesteron içeren ilaçlar da olabiliyor, adeti baskılayan. Bu ilaçlar özellikle endometriozis hastalığı için tasarlanmış ilaçlar da olabiliyor. Ancak bazı hastalarda özel olarak cerrahi tedavi gerekebilmektedir çeşitli nedenlerle. Bu hastalarda biz cerrahide ilk sırada aslında laparoskopi yani kapalı yöntemi tercih ediyoruz mümkünse. Ama laparoskopik olarak tedavinin mümkün olmadığı hastalarda açık yani laparotomi yöntemiyle de sezaryen benzeri bir kesiyle batın içerisine girilip kistin çıkarılması ve endometriozis odaklarının temizlenmesi mümkün olabilmektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.